Avcı ve dolumcu dostlarım, hepinize merhaba diyorum. Geçen hafta gelen bir telefonla grup ailemizden hem avcılığına hem de insanlığına saygı duyduğum değerli arkadaşlarımızdan Sayın Kadir Bey bir telefon açtı. Define buldum diyerek, ben de buna piyangodan para çıktı falan zannediyorum. Meğerse define dediği A0 barut bulmuş bir yerden. Nihayet istediğim kurşunları doldurup biraz keyif ve çocuklara eğitim atışları yaptırabileceğim dedi. Ve ziyaretime benim uğradı. Avcı avcıyı ziyaret eder de biz durur muyuz? Pensli Amerikan makineleri, meçler devreye girdiler. Kovanlar uçları tıraşlandı, daha önce sizle paylaştığım gibi. İki tane pensli makineden geçerek kovanlar sıfır ölçülerine kusursuz şekilde getirdiler ki Kadir Bey hassas silahlar kullanıyor. Bu yüzden bu konunun üzerinde özellikle durduk. N688 kapsüller takarak A0 barutu 1.85 seviyesinde kovanlarımıza doldurduk. Daha sonra Kadir Bey ince işler peşinde ve her ne kadar çamur atmaya uğraşan saçma sapan malzemelerle gasyal işe yaramıyor deyip lastik, plastik tepip de tapa kesenlere inat gasyallerimizi taktık. Bunca insan bunları kullanıyor, hiç kimse enayi değil. Alakasız malzemelerle iş yapıp da gasyal iş görmüyor diyenlere de gülüyoruz. Gasyallerimizden sonra üzerine 99.8 saflıkta fabrikadan saflaştırılmış olarak külçe getirttirdiğim kurşunlardan gördüğünüz gibi gasyalin üzerine taktık ve kapatma bölümüne geçtik. Ütüleme öncesinde kovan uçlarını yağladık. Burada tam sentetik yağ kullanıyoruz. Diğer yağlar sakızlanma yapabiliyor. Ütüleme başlığı her zamanki gibi Murat Tepe ustamızın 4140 namlu çeliğinden üretmiş olduğu 4 tırnaklı SP Radius modeli. Kadir Bey kapatmaya başladı. İnce ince işler yapıyor. Ben de seyrediyorum kendisini. Gayet başarılı. Elmeği göz nuruyla şöyle biraz da yakından bakalım. Çok başarılı çalışmalar yaptı kendisi. Makine ekipman da sağlam olduğu zaman bu şekilde Murat Usta'nın Radius SP başlığın neticesinde görebiliyorsunuz burada. Yine diğer çekimlerden bazı resimler de ekliyorum.
Bu başlık hem domuzda hem saçmada mükemmel performans vermektedir. Bazı arkadaşlarımız çakma pensli hadde makinelerini soruyor. Kesinlikle uzak durun, dişleri kırılıyor. Birçok arkadaşlarımız bundan mağdur oldular. Yine bazı arkadaşlarımız şarjörlü silahlarda bunların çalışıp çalışmadığını ve boyutlarını soruyor. Burada boyutlarını da sizlerle paylaşıyorum. Herhangi bir otomatikte, pozede veya şarjörlü silahta biz sorun çıkmadan bunları kullanabiliyoruz.